Sen Hazreti Muhammed deyince gönlün göçecek, gözün yaşaracak. Resulullah Aleyhisselam'ın bir hatırasıyla bazen için burkulacak. Efendimizin başına gelen olay bazen sizin içinizi yakacak. Ama öyle insanlar da gelecek, Hazreti Muhammed Mustafa'ya iftira edecekler, küfredecekler, kötü söyleyecekler. Aynadır Allah Resulü. İnsanlığın arasında aynadır Allah Resulü. Yapmayınız, etmeyiniz. Ahiretinizi berbat etmeyiniz gençler. Yazık ediyorsunuz. Kimseye kötü söz söylemeyiniz. Bir buçuk milyar Müslümanın peygamberine hakaret etmeyiniz. Vallahi Resulullah sizin dediğiniz gibi değildi. Billahi Resulullah öyle değildi. Ayıp ediyorsunuz. Yüz yüze bakacak bir yüzünüz kalsın. Mahşer günü Hazreti Muhammed'in önüne sizi Allah diktiği gün bakacak hiç değilse yüzünüz kalsın. Ayıp ediyorsunuz. Size kim ne diyor? Sizin cebinize kimler ne koyuyor bilmiyorum. Vallahi yüreklerinizi Allah ateşler doldurur. Ayıp ediyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Şu memlekette Müslümanlar bir ve beraber yaşasınlar. Niçin bir milletin peygamberine hakaret ediyorsunuz?